Gözde çekimdeyiz. Duymuyor ya.
İki tane aynı özelliklere sahip satıcı var. Yani donanımsal anlamda.
Hı hı.
Ama birisi tırnak içinde çirkin, birisi de çok güzel bir kadın. Güzel kadının şansı daha yüksek değil mi?
İlk başlangıçtaki ilk 30 saniyelik kadar süreçte daha yüksek olabilir. Ama diğer arkadaşın sunduğu fayda daha yüksekse insanlar sonuçta kendi faydalarına ve çıkarlarına hizmet edecek şeyleri satın almak isterler. Burada maç eşitleniyor. Kim daha iyi ürünü sunuyor, kimin sunduğu fayda daha yüksek, o zaman birinci olacak.
Çünkü hocam şeyde şirketler, firmalar hep böyle müşterilerle alakalı olan kısımlara güzel kadınlar koyarlar ya. Çok da inanılmaz doğru bir taktik değil o zaman o.
Ya inanılmaz bir taktik değil ama bir taktik mi? Evet, günün sonunda bu bir vitrin ve marka sensin. Satıcılar genelde markanın kendisidir. Çünkü insanlar markayı onunla iletişim kuran insanlar üstünden algılarlar. Marka nasıl bir izlenim yaratmak, nasıl bir imajinasyon ortaya koymak istiyorsa seçtiği insan kaynağını ona göre şekillendiriyor. Ben bunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Bana göre her kadın çok güzel çünkü her erkek de kendi yakışıklılığına sahip. Hal böyle olunca giyim, kuşam, konuşma ve donanım, bunlar senin diğer birçok insana göre farklı olmanı sağlayan özellikler.
Hocam mesela ben bu kıyafetlerle bir şey satamam değil mi?
Şu an senin kıyafetin bir kot, harika bir bluz diyeceğim de tişört diyeyim ona, bluz demek yanlış olur. Satabilirsin. Neden satabilirsin biliyor musun? Sattığın şey çok önemli. Yani sen şimdi burada eğer bir eğitim paketi satmak istiyorsan bu tarzda insanlar bu large duruşunda pek etkilenmeyebilirler. Ama YouTube kanalında bir dijital platformun çekimi, bu çekimin kurgulanması gibi bir şey satacaksan bence en doğru kıyafete sahipsin, duruşa sahipsin. Demek ki aslında satıcının satacağı ürünle eşleşmesi, kan uyuşması da önemli. Yani mesela ben her şeyi satarım diyemem. Evet, ben bir satış eğitmeniyim. İletişim konusunda eğitimler veriyorum. İkna konusunda eğitimler veriyorum. Kişisel gelişim alanında eğitimler veriyorum. Okey. Aynı zamanda bir yaşam koçuyum diyemem. Çünkü bir şeyi öğrenmek başka bir şey, bilgi sahibi olmak başka bir şey, onunla uyuşmam başka bir şey. Dolayısıyla satıcıların sattıkları ürünle kan uyuşması denen o uyuşmayı yakalaması gerekiyor. Ondan sonrası zaten kolay. Bence şu an senin sattığın şey sana çok uygun. O yüzden sen otur oturduğun yerde bunu satmaya <laughs> devam et.
Hocam şu yüzden irdeliyorum. Düşündükçe çünkü bu kıyafet olayı aslında çok önemli.
Hı. Tabii.
Çünkü mesela doktorlar önlük giyer, askerler üniforma giyer, hostesler, yani kıyafet aslında bu işin çok içinde.
Kesinlikle öyle. Bir ciddi ortama gitmek istediğin zaman da takım elbise giymenin nedeni bu. Hatta bir araştırma yapılıyor. İnsanlar takım elbise giydiklerinde normal davranışları da sergileyemiyorlar. Elbise senin davranış şeklini de değiştiriyor. Daha large, daha bol kıyafetler giydiğinde daha rahat oluyorsun. İletişime daha rahat geçiyorsun ama bir takım elbise giydiğinde ciddiyete bürünüyorsun. O yüzden kıyafetler hem mesleki ayrıştırmaları sağlıyor hem de gerçekten Bir söz var ya, insanlar kıyafetleriyle ağırlanır, fikirleriyle uğurlanır diye. Tarih boyunca bu hiç değişmemiş.
Hocam peki şeye ne diyorsunuz? Bu arada bir çıkar öyle videolar. Sokakta işte patates soyacağı satıyor adam. Ama öyle bir tiyatral bir olaya çeviriyor ki onu.
Bu limonun içerisinde bir tane çöp, çekirdek bulamazsınız.
Yani alıyorsun bir de hani ihtiyacın bile olmasa.
Doğru. Çünkü insanlar sadece ihtiyacı olduğu için değil, ihtiyacı olabileceğini düşündüğü için de satın alırlar ve insanlar neleri değil, hikayeleri satın alırlar. Oradaki o kişinin coşkusu, ürüne olan inancı ve somut göstergesinden dolayı ve bir de fiyat uygunsa ki uygun, insanlar hemen buna dahil olmak isterler. Bu iş böyledir. Bu hayatın her alanında ve tarih boyunca değişmeyen bir kuraldır.